Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Age of History ikide Göktürk Kağanlığı serimize tekrardan devam ediyoruz dostlar. Geçen bölüm biliyorsunuz ki hani e, çok da bir şey yapamamıştık. Sadece videonun son dakikalarına doğru bir Hazarlara savaşı ilan etmiştik ve geri kalan tüm zamanın hepsini teknoloji yatırımı yaparak e, kendimizi geliştirmeye bırakmıştık. Hatırlarsınız ki. Ve geçen bölüm biz ne söylemiştik? Ee, daha doğrusu geçen bölüm değil. Bunu zaten her bölüm söylüyorum. Çabuk bir şekilde e, bizim Kalipata'nın önünü kesmemiz lazım. Yani İdil Bulgarlarına saldırarak Kalipata'nın önünü kesmek lazım dostlar. Çünkü Kalipata yani her an bakın sadece şu toprak. Bakın şu iki toprak. Şu iki toprağı aldığı gibi artık bizim biz bittik abi. Yani bizim artık Avrupa tarafına çıkışımız yok gibi bir şey. Burada on üç binlik bir ordumuz daha varmış. Bunu da bir başkentimiz olan Taşkent'e çekelim. Ve e, galiba şu an teknoloji yatırımları yapıyor. O yüzden paramız biraz eksi de e, o da zaten birazdan düzelecektir diye düşünüyorum. Ha, yatırım yapıyormuş. Teknolojide kaçıncı sıradayız biz peki? Sıralamanın biraz aşağısındayız. İlk, geçen bölüm yanlış hatırlamıyorsam ilk dörde girebilmiştik. Şimdi de ilk üçe girmeye bir çalışalım. Eğer olursa çok güzel olur bizim için. Yani Bizans İmparatorluğu'nu biz geçmiştik ama Bizans İmparatorluğu her geçen gün kendini daha da çok geliştirmeye atıyor dostlar. Şu an Bizans'la aynı teknolojiye sahibiz ama onlara şu anlık hala geçemedik. İnşallah geçeriz. Ve artık geçtik. Şimdi de önümüzde ilk üçe girmek için önümüzde duran Kalipata Devleti var. Kalipata Devleti'ni bu teknoloji savaşında yenebilirsek, geçebilirsek ne iyi. Ama Bizans İmparatorluğu hepimizden hızlı davranarak bizi tam tamına geriye yeniden adadı dostlar. O zaman artık bunları boş verelim bir. Ve teknoloji puanları gelmiş. Bunlara da bir ekonomi büyümesini hepsini verelim. Ve geçen bölüm bizim Hazarlardan aldığımız topraklarda, toprakları da bir asimile edelim.
<clears throat> Bir de şu para toplanırken sizlere bir yeniden bir her videoda olduğu gibi bir tekrardan bir teşekkür ederim dostlar. Çünkü ben sizden biliyorsunuz ne istemiştim. Ben size söylemiştim ki beni sadece elli aboneye ulaştırın, yayın açabilirim. Artık ben sizden bir şey istemiyorum. Ve siz de sağ olasınız ki artık elli aboneye şu an dokuz abone ka-, dokuz, ne? Oğlum kattım karıştırdım hepsini. Şu an tabii ki de o kadar aboneye ulaşmaya son dokuz abone kaldı. Bakayım. Ve size bu durumdan dolayı çok ama çok teşekkür ederim dostlar. Çünkü biliyorsunuz ki bu benim hayalimdi. Yani kısacası hepinize teker teker teşekkür ediyorum dostlar. Bize tabii ki de bir şu an, e, konuşurken bir savaş ilanı geldi. Zaten ordularımız yakın. Ordularımızın hepsini bir topraklara getirelim. Sen bittin oğlum. Sen bana savaş, savaş ilanı ederek çok garip, yani yürek yemen lazım bana savaş ilan etmek için. O topraklar zaten gitti de güzel orduyla geldi. O toprakları zaten şu anlık kurtaramayacağız. Yani belki biraz ordular basarak birazcık durdurabiliriz ama yani bunlar bastırılabilecek bir güç değiller kendileri. Şimdi birazcık buraya birazcık biraz saldırı yapmak istiyorum çünkü e, saldırı yaparsak daha iyi olurdu. Bunların sınırlarında güzel ordu sayıları var. Her sınırda neredeyse iki bin orduları var sınırlarda. Alın işte bir topraklardan da içeri, içeriye girdiler. Bizim şu Taşkent'teki ordumuz çabuk bir şekilde gelirse çok iyi olacak da gelemiyor şu an. Daha yolda. Şu an bütün topraklarda ordu vardı ama yani bütün topraklara da güzel bir ordu sayısıyla giriyorlar. Şimdi burada bin beş yüzlük bir ordu bastım. Her yani mesela burada ordular artık az. O yüzden orada güzel bir e, topraktan güzel bir ordu basmamız gerekiyor. Tabii ki de bunlar hepsi ordu gelene kadar. Ordu geldikten sonra artık rahat bir şekilde ne istiyorsak yapabiliriz.
Ve ordularımız da zaten geldiler. Kaç? bir, iki, üç ve dört. dört beş tur içerisinde artık kendileri tamamıyla bizim sınırlarımıza doğru gelmiş bulunacaktır dostlar. Şurada yok. Zaten burada bin beş yüzlük bir ordumuz var. Şurada bir ordu basalım çünkü buraya az önceden beri saldırı yapıyorlar. Oo, on iki binlik orduyla geldi oğlum. Paramız biraz olsaydı iyiydi de. Paramız çok yok. Çünkü asimile yapıyordum işte, o yüzden. Yani para da yok, hiçbir şey de yapamıyorum ben. Ve buradan da on iki binlik bir orduyla geliyor kendileri. Orduları da hiç azalmıyor ha. Ve artık ordumuz geldi. Ordumuz artık geldi. Siz şimdi gö-, göreceksiniz gününüzü oğlum. Ama burada ordu biraz azalmış. Buraya bir takviye yapalım. Burada zaten biraz ordu var. Buraya gönderelim bir üç yüz on birlik kısmını. Oo, orası elli binlik ordum oraya alabilir mi acaba ya? Alamadı. O ordu gitsin. O ordu o tarafa doğru gitsin abi. Burada çünkü başkenti taraflarında güzel bir direnmeyle şu an karşılaşıyoruz. O yüzden biraz dikkatli olmamız lazım. O zaman bir yirmi dört binlik orduyla yeniden bir yapalım. Ve altı bine kadar ordularını, e, azaltabildik dostlar. Bu hakikaten güzel bir sayı. Yani yarı yarı yarıya yaptık neredeyse. Neredeyse değil, tamamen yarı yarı. Şimdi şurada bayağı bir güzel bir saldırı yaptılar. Buraya bir ordu basım işlemi yapalım. Artık otuz binlik ordumuz buraya geldi. Güzel. Şimdi buraya biraz ordu gönderelim. Diğerlerini hepsi buraya saldırı yapsın. O zaman bu hazır saldırıyorken bu da buraya saldırsın abi. Bu da boş boş beklemesin. Aldık. Oo, güzel bir ordu sayısıyla geldiler yine. Bunlar nasıl bu kadar ordu basabiliyor, basabiliyor lan? Şimdi sen buraya gel. Ve bunun kanalları yani beş bin beş bin gelsinler abi.
Ama yine bu cephede ordu azalıyor şu an. Neyse takviye yapalım o zaman buraya bir. Ve artık bundan sonra ordu basmayız diye düşünüyorum. Çünkü zaten ordularımız da şu an yani kaç ordumuz var tam bizim orada? yüz binlik yani doksan altı binlik bir ordumuz var. yüz binlik ordumuzun hepsi zaten burada artık. Şu an kaç ordumuz var? Ordu doksan dört binlik bir ordumuz var yani. Düşünün. Bazı saldırılar yine başarılı oluyor, bazıları da olmuyor. Yani karşılaşabileceğimiz bir sorun. Ve kaybettiğimiz birçok toprağı artık yeniden elimize geçirmiş bulunuyoruz. Bu bizim için çok güzel bir adım hakikaten. Yani bu kadar toprağı da almak her yiğidin işidir diye evlat. O zaman artık e, buradaki ordularımız da e, artık kendi eyaletlerimizi, bize ait olan eyaletlere aldığına göre e, artık bu taraflardan yani güney mi lan? Bir dakika. Burası nereye düştü? Doğu. Ha, doğu tarafındaki ordular da artık saldırmaya başlasınlar dostlar. Tabii ki de hepsi ileri. Şuradan sadece iki ordu hareket et. Hatta iki değil. Buradan da bir ordu hareket ettirelim. Bu kadar. Üç ordu hareket etsin. Diğer kalanları ise beklesin artık. Güzel. İki tur içerisinde artık bu taraflardan da e, yani tam artık doğu tarafından da giriş yapmaya başlayacağız. Tabii ki de biz bu devleti aldıktan sonra, Pratya devletini aldıktan sonra bayağı bir e, güce sahip olacağız. Çünkü kendilerinin iki yüz bin ekonomisi seksen, e, sekiz yüz bin oğlum, seksen sekiz bin, sekiz yüz bin ise nüfusları var ve bu bize bayağı bir güç sağlayacaktır diye düşünüyorum. Bu savaşı zaten yendik zaten. E, yenmemizin sebebi ise bunlar zaten başlarda kendi ordularını yıprattılar. O yüzden bizim için kolay olacaktır diye düşünüyorum. Artık oralarda bir zahmet düşsün ya. Bu ordu da ilerleyebilir artık. Sadece bir eyaleti şu anlık hareket ediyorum ama sonra da artık yeniden artacaktır. Bir, sadece onların elinde bizim bir tane toprağımız kaldı. Onu da şimdi bu tur içerisinde alacağız diye umut ediyoruz. O tur içerisinde de arkadan biraz ordumuz gelsin. Buraya da dört binlik bir ordu, üç binlik ya da.
Ve artık bütün topraklarımızı almış bulunuyoruz. Evet, aldık. Ve bundan sonra artık bunlar da çok da bir bize karşı direnmeyi gösteremeyecekler diye düşünüyorum. Çünkü her sınırda beş binden yüksek bir ordumuz var. Hakikaten beş bin de az bir sayı değil. Şu an kaç tane sınır var bunlarla komşuyuz. O zaman artık ordularımızın hepsini hızlı bir şekilde ilerletebileceğimizi düşünüyorum. Beş, boş boş beklemesinler. Ve ordularımızın hiç, hiçbirini bölmemize gerek kalmadı ama sınırlar şimdi bizim için daha da zor olacaktır diye düşünüyorum. Lokasın. Oo yok. Oo. Oğlum on iki binlik orduyla gidiyorum. iki binlik orduyu alamıyorum ya. Bir dakika, o zaman o toprak boşa çıktı şu an. Şimdi bence yaptığımız mükemmel çalışmayla düzelecektir diye düşünüyorum. Bir dakika. Bu ordu zaten buraya gelmesin. Oraya yedi binlik bir ordu gelir. Heh, böyle böyle. Ve şu an kendilerinin yüzde on yedisini ele geçirmiş bulunmaktayız. Ve sadece şu an bir turdur savaş ilan ediyoruz. Yani saldırı yapıyoruz, pardon. Bir turdur sadece saldırı yapıyoruz ve kendilerinin yüzde on yedisini ele geçirmiş bulunmaktayız. Bu bizim ne kadar güçlü bir devlet olduğumuzun bir göstergesidir dostlar. Tabii ki de bizim arkada ordumuz olmasaydı biz büyük ihtimal bu savaşı kaybetmiş ve artık bu seriyi sonlandırmıştık büyük ihtimal, ama arkada doksan altı binlik bir ordumuzun olması bizim için çok büyük bir avantaj oldu dostlar. Ve galiba bunların ordusu artık yok. Çünkü bunlar zaten en başta kendi ordularını harcayarak bitirdiler. Yani bazı topraklarda biraz ordular kalmış. Onlar da kolay bir şekilde def edebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi şurada çok az ordu kalmış. O zaman buradan bu ikisi buraya saldırsın. Bu böyle gelsin. Sen, sen ikiye ayrıl artık. Bu buraya. Bu buraya. Bu ordu ise beklesin ya da beklemesin.
Bize karşı bu savaş bize bir yani tehdit gibi bir şeydir. O yüzden biz bunu kabul etmeyerek ilerliyoruz. İlerliyoruz. Heh. Çünkü bu savaş bize hakikaten çok büyük bir tehdittir. Aslında biz yani belki Hindistan coğrafyasına ilerlemeseydik daha iyi olabilirdi bizim için. Çünkü bu e, Hindistan coğrafyasındaki devletler de o kadar da güçsüz devletler değil yani. Baktığınızda bir tek Tibet güçsüz. Ondan başka yani bir de bu Kanaju böyle bir şey. Tibet'te zaten e, Hindistan'da bulunmuyor. O kendisi Çin coğrafyasında bulunuyor. Oğlum yanlışlıkla tur atladım ya. Bir iki ordu daha vardı hareket ettirecek. Neyse. Boş verelim. Ve zaten bu savaş, e, bu saldırılar hepsi başarılı başarılı ilerliyor. Ve şu an kendilerinin yüzde otuz sekizini ele geçirmiş bulunmaktayız. yüzde otuz sekiz çok güzel bir sayı hakikaten. yüzde otuz sekiz düşünün lan. Yani yarısından biraz az sadece. Ama biz bu kadar toprakla... Ha yok lan, hakikaten öyleymiş ha. Bunlar zaten bitirmişiz. Şu başkentteki ordu beklemesin, bu da ilerlesin. Oyun niye böyle kasıyor lan? Oğlum videoda oyun kasıyor. Videoyu kapatıyorum, oyunun bir kasması öyle bir geçiyor ki öyle bir geçiyor. Oğlum şimdi video yarı yolda, e, yarı yolda ne olmuyor? Yarı yolda sonlanmasın abi. Ben geçmiş videoları silmedim ha. İnşallah kapanmaz daha. Oğlum bir tek o toprak mı gitti lan elden? Püh. Kaçırdık lan toprağı. Şimdi iki saat onunla uğraşacağız. O zaman ben bu videoyu çabuk çekeyim lan. Çünkü her an video sonlanabilir lan. Evet arkadaşlar, şimdi e, daha çabuk bir ilerleme kat etmeye çalışıyoruz. Şimdi bunun kalan ordusu da, e, üç binlik ordusu da buraya gelsin. Bu buraya. Ordularımızı hızlı bir şekilde ilerletelim. Çabuk çabuk çabuk. Evet, güzel. Güzel.
Ve şu an yarıların yarısından daha fazlasını elimizde bulunduruyor, bulunduruyoruz dostlar. Zaten üste bakarsanız yüzde elli ikilik bir kısımlarını aldığımızı zaten kendi gözlerinizle görüyorsunuzdur dostlar. yüzde elli iki, yarısından daha fazla bir sayı. Çok güzel. Hakikaten çok güzel bir başarı bizim adımıza. Oralar zaten geri alınacaktır. Oralara ordu gönderdim zaten. Lan bir toprak mı alınamadı yine? Güzel. Ve fethedilmiş eyaletler iki yüz seviyesine kadar artık ilerleye artabildi. Bu da bizim için çok güzel bir başarı. Ve şu an bunların yüzde yetmiş birlik bir kısmını elimizde bulunduruyoruz. yüzde yetmiş bir. Ne kadar da güzel bir rakam. Neyse oğlum, ben ne saçmalıyorum ya. Biz koskoca güneyden batıya, batıdan doğuya hükmeden bir Göktürk Kağanlığıyız. Ne öyle böylesi. Ne öyle böylesi oğlum. Öyle konuşmalar olmayacak bu devlette. Bütün halkımız bizim bundan sonra cihan falan bu sözlerle bu sözleri kullanacak. Lügatımızı değişiyoruz artık. Romantik sözler yok. Artık bundan sonra devletimize yeni bir karar getiriyoruz ve bu karardaysa neler olacak? Onların hepsini bir söylerim ben birazdan. Şu an değil, birazdan. Şimdi ordularımızın hepsini bir şu Jaipur toprağına gönderelim. Şu Jaipur toprağı beni hakikaten çok sinir ediyor artık. Ve şuradaki toprağı almayı unutmuşuz. Oğlum oraya değil lan. Oraya değil. Sen benden izinsiz nasıl oraya gidersin? Size hünkârımız izin verdi mi? Öyle ilerlemeye. Ulan hainler. Hadi be gülüm. Hadi be Jaipur. Düş lan. Düş artık be. Düş artık, gözünü seveyim be. Belki burada az ordu vardır lan. Bir buralara da saldıralım. Bakın bir bu toprak, bir de Jaipur toprağı. Beni hakikaten çok gıcık ediyor lan. Bu iki toprak.
Ve sonunda artık kendileri e, beyaz bayrak çekerek kendileri artık bu savaştan kaybettiklerini resmi olarak gazetelerde bunları yayınladılar dostlar. Ve bizim artık bunları da aldıktan sonra sınırlarımız bayağı bir güzel görünüyor. Şimdi bir dakika barışı imzalayalım ve turumuzu atlayalım. Ve artık size bu güzel manzarayı göstermeye başlayalım. Ve bu güzel manzaraya baksana abi ya. Şu güzelliğe baksanıza. Oğlum batıdan doğuya, sonra doğudan güneye bir hükmeden bir devletten bahsediyoruz ya. Üç tarafa da hükmeden bir devletten bahsediyoruz ya. Ne de güzel bir sınırlar böyle, bu böyle. Tabii ki de tek güneyle değil, kuzeye de gideceğiz ve artık dört tarafı da biz hüküm ediyor, edecek olacağız. Hindistan coğrafyasından ee, Yakutistan topraklarına, Yakutistan topraklarından Japonya topraklarına, Japonya topraklarından İspanya topraklarına ve böylesine dört tarafa da hükmeden bir devlet olacağızdır inşallah dostlar. Ve artık çok da uzatmadan burada videomuzu sonlandırabilirim size bu güzelliğin karşısında. İnşallah tabii ki de bu güzel sınırlar biraz e, daha çok ilerledikçe daha da güzel bir sınırlar hale gelmeye başlayacaktır. Neyse artık videoyu burada çok uzattık. Aşağıdan kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve artık e, bir de aşağıdaki linkten Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.